Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda meslektaşım, gazeteci büyüğüm sevgili Recep Eser'le çok çok önemli bir konuyu ele alacağız. Recep abi hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih, iyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimize de selamlar olsun. Hem anavatan hem yurt dışında izleyen kardeşlerimize.
Evet, biz de herkese sağlıklı ve mutlu bir ömür diliyoruz ve güzel bir konuyu ele alacağımıza inanıyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Almanya Türklere kapıları kapattı. Neden mi? Çünkü Almanya artık Türk görmek istemiyor. Özellikle ana vatanımız Türkiye'den buraya gelmek isteyen, Almanya'ya gelmek isteyen vatandaşlarımıza vize verilmiyor arkadaşlar. Tamamen kapatmış vaziyette, randevu sisteminde yer yok. Yani yoğunluktan dolayı değil, randevu sistemi kapalı. İsterseniz 6 ay sonrasına bakın, randevu yok. Buradan herhangi bir akrabanıza, tanıdığınız birine davetiye bile gönderseniz vize alma şansı yok. Evet, şimdi neden bu şekilde Almanya Türklere kapıları kapattı, bunu konuşacağız. Bunun yanı sıra yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza güzel bir haber vereceğiz bu yayınımızda. Kendi geleceğiniz için, ailenizin geleceği için çok çok önemli bir gelişme. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde kısa bir süreliğine sadece 1 milyon TL peşinatla ayda 34.000 TL taksitle villa arsaları, 625 metrekare villa arsaları, Kaz Dağları'nın eteğinde dünyanın en temiz mavi bayraklı plajlarının dibinde. Bunları da konuşacağız. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Recep abi, Almanya Türklere ne diyor aslında bu vize sistemini kapatarak? Neden bizi istemiyor?
Fatih, Almanya Türklersiz yapamaz. Aslında tarihlerine buna baktıklarında bunu geçmişten de yüzlerce yıl öncesinden de görebilirler. Yakın tarihimize baksalar Almanya'nın sanayileşmesinde ve bugünkü ekonomik büyüklüğüne gelmesinde Türklerin çok büyük önemi var. Kayınpederimin anlattığı bir anıyı anlatayım. 1960'lı yılların başı Sirkeci Garı'ndan trene binmişler. Almanya'ya gitmişler. Orada gara yaklaştıklarında duyduğu işte müzik sesleri, kalabalık falan bir tedirgin olmuşlar. Nereye gidiyoruz diye. İlk defa askerlik dışında bir de yabancı ülkeye gidiyor.
Bir bakmışlar ki aşağıda folklor ekipleri, kafileler bizim buradan kayınpederinde olduğu Almanya'ya çalışmaya giden kafileyi ellerinde işte kese kağıtlarıyla, içinde işte sandviçler var, yiyecek bir şey Almanya'da o şekilde karşılıyorlar.
Almanya'da değil mi?
Almanlar Türkleri bu şekilde karşıladıkları günleri unuttular. Ama tarih onlara tekrar hatırlatacak. Son yıllarda nedense aslında Osmanlı döneminde de Almanya ile çok yakın Osmanlı İmparatorluğu'nun ilişkileri olmasına rağmen son yıllarda nereye baksak savunmadan ticarete, turizmden işte başka dış politikaya Almanya'yı Türkiye'nin karşısında bir defans yapar şekilde görüyoruz. Ama bugün Almanya'daki gurbetçilerimiz olmasa Alman sanayisi bu duruma gelmezdi. Tabii şimdi bekliyorlar. İşte Ukrayna'dan ya da dünyanın başka yerlerinden kalifiye eleman bulabilir miyiz diye. Ama ne kadar dönseler dolaşsalar da işine bu kadar sadık ve aynı zamanda her durumda kıvrak zekası olan Türklerden başka aslında <laughs> çalışabilecek kimse olmadığını gösterecek. Bugün gençlerimiz daha uyanık. 1960'lı yıllardaki gibi değil. Her ne kadar vizeyi başka gerekçelerle kapatsalar da Türklersiz yapamazlar diye düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle bir şey var ama bak Recep abi, sen güzel bir konuya temas ettin. Daha önce bizi davul zurnayla karşılıyorlardı ama şimdi de göndermek için neredeyse davul zurna çalacaklar. Yani Almanya'daki Türklere olan bakış tamamen değişmiş vaziyette. Yani birazcık kendimize bakarsak tabii ki gelen gitmemiş, buradan kalmışlar, kaçaktı, göçekti, ilticaydı falan, bunlar da var. Bunları kabul ediyoruz ama şimdi bakın Almanya'da resmi rakamlara göre 3,5 milyon vatandaşımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Vatandaşlığını değiştirenler vesaire vesaire dersek 5 milyon vatandaşımız var. Almanya'daki en kalabalık göçmenler Türkler arkadaşlar. Sen de ifade ettin Recep abi. Yani bu insanlar bu ülkenin kalkınmasına büyük katkı sağladılar. Şu anda siz bir akrabanızı buraya getirmek için istediğiniz kadar uğraşın, randevu alamıyor. Randevu aldı diyelim, vizeleri red geliyor arkadaşlar. Maalesef böyle bir durum var. Şu anda Almanya'da 2 milyon işçiye ihtiyaç var yurt dışından. Ne yaptılar arkadaşlar? Almanya Başbakanı Olaf Scholz önce Hindistan'a gitti, ardından da Brezilya'ya giderek işçi anlaşmaları yaptı. Ve bu açıklamayı yaptıktan sonra, bu girişimlerde bulunduktan sonra Türkiye'deki randevu sistemini kapattılar ki Türkler buraya gelmesin. Bakın çok sayıda soru alıyoruz. Yani sosyal medya hesaplarımızdan biz nasıl oraya gelebiliriz, ustayım, şu işi yapıyorum, bu işi yapıyorum diye. Almanya'ya gelmenin en kolay yolu şu. Turist vizesini bir şekilde alacaksın.
Turist vizesiyle buraya gelip burada vize statünü, yani iş bulursan hemen değiştiriyorsun ve oturum alıyorsun. Bu kadar basit. Almanya'ya gelmenin en kolay yolu bu. Sakın ola ki internette, sosyal medyada görüyorum, çıkın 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 gelin diyorlar. Paranızı, pulunuzu sakın ola ki bunlara kaptırmayın. Öyle şeyler duyuyorum ki memleketinde koyununu, davarını satıp bu insan kaçakçılarına para verenler var. Sakın ola ki hukuk dışı yollara tevessül etmeyin. Bunun dışında elinde avucunda evini, arabasını satıp gelmek isteyenler var arkadaşlar. Yani siz burada daha iyi bir hayat hayali kurabilirsiniz. Saygı duyuyorum. Ama elinizdeki avucunuzdakini de kaybetmeden gelin gelecekseniz. Ha şunu da söyleyelim. Recep abi sen daha iyi biliyorsun burayı. Yani havalimanından inince hiç kimsenin eline Mercedes'in, BMW'nin anahtarını verdiklerini ben görmedim. Sen duymadım da.
Mümkün değil Fatih. Türkiye'de de böyle bir şey yok. Emek harcamadan dolayısıyla o rahatlığa erişemezsin. Şimdi hatta bizim abilerimiz işte kayınpederim yaşında olanlar, 1960'lı yıllarda gelenler ağır sanayi, madencilik, yani Almanların yapmak istemediği en zor işlerde çalıştılar.
En zor işler.
Yani bir ömrü gerçekten de en zor işlerde tükettiler. Daha sonra işte o sanayileşme hamlesiyle birlikte değişik değişik sektörlerde çalıştılar. Şimdi ben duyuyorum Almanya'da esnaf olan, ticarete atılan komşularımız. Geçen de bir alüminyum doğrama işi yapan, dış cephe işi yapan bir Türk kardeşimiz iş yeri sahibi olmuş. Kalifiye elemana ihtiyacı var. Diyor ki kalifiye eleman olsa diyor, yaptığım işin 10 katını yapmam işten bile değil. Yurt dışından diyor, Türkiye'den kalifiye eleman getirmek istiyorum. Bana diyorlar ki git Polonya'dan getir. Git işte diğer ülkelerden, Bulgaristan'dan getir.
Bulgaristan'dan getir, Romanya'dan getir.
Diyor ki getiriyorsun ama adam diyor çalışmıyor ki. Çalışmaya da niyeti de yok diyor. Şimdi ortalıkta gezen Ukraynalılar var diyor. Adam iş versen de çalışmıyor diyor.
Abi Ukraynalılarla ilgili şöyle bir durum var. Şimdi Ukraynalılar buraya geldiğinde dediler ki Ukraynalılar çok çalışkan. Geçen baktım. Ukraynalıların %60'ı sosyal yardım alıyor. Yatıyorlar. Bir kısmı yine ortaya çıktı. Ukrayna'ya gidip geliyorlarmış arkadaşlar. Sosyal yardım almaya devam ediyorlar. Böyle de bir sürü adam var. Yani Türklerden arkadaşlar kimseye bir zarar gelmez. Ha, münferit olaylar olabilir. Her toplumda var. Hangisinde yok ki? Bizim bakın ana vatanımız Türkiye'den bu topraklara gelmek isteyen insanların aslında bu topraklarda kalmak gibi bir niyeti yoktu. Hepsinin şöyle bir hayali vardı. Bir, Para biriktirmek, memlekette traktör almak, tarla almak ya da çoluk çocuğunu okutmak ya da bir ev almak. Başka bir hayali yoktu. Kalmak değildi ama Türkiye'deki ana vatanımız, Türkiye'deki ekonomik şartlar hiçbir zaman buna müsaade etmediği için şu anda biz bu topraklarda dünyanın her noktasında varız arkadaşlar. Tamamen ekonomi. Yoksa Almanlar bizim kara kaşımıza, kara gözümüze Recep abi. Hani meraklı mı Allah aşkına? Sen hayat tecrübesin daha fazla olan bir abimizsin. Yani havalimanında dedim ya az önce, yani hiç kimseye bir tane Mercedes'in, BMW'nin anahtarını vermiyorlar derken şunu anlatmaya çalışıyorum. Özellikle anavatanımız Türkiye'den bizi izleyen kıymetli izleyicilerim şunu söyleyebilir. Ya işte orada herkes son model Mercedes'e biniyor, BMW'ye biniyor falan arkadaşlar. Dört teker. Hepsi dört teker. Yani neye binersen bin. Ne yaparsan yap. Yani hal böyle olunca da önemli olan tabii ki insani şartlarda yaşamak. Ben bundan anlatınca da ana vatanımız Türkiye ile dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi olan Almanya'yı kıyaslamıyorum. Türkiye ekonomik olarak başka bir noktada, Almanya başka bir noktada. Onun için davulun sesi uzaktan duyulduğu gibi değil. Almanya sözün özü şu Recep abi. Bizi bu halde istemiyorlar. Vize yok. Yani kim olursa olsun gitsin konsolosluğa ya da ben vize alacağım desin. Yok, vize yok.
Yani eğitim için gitmek, turistik seyahat için gitmek isteyenlerde bile zorluk çıkartıyorlar. Sanırım orada iş bulursa kalabilir diye. Dünyanın diğer ülkelerinde, yani meslek icabı başka ülkelerde yaşayan dostlarımızla da konuşuyoruz. Başka ülkelerde yapmadıkları bir uygulamayı Türkiye için yapıyorlar. Ama diyorum, Almanlarda ahde vefa diye bir duygu gelişmemiş olabilir. Tarihlerine baksınlar. Yine hatırlayacaklar, yine Türkiye muhtaç kalacaklar. Türkiye'den giden kardeşlerimize muhtaç kalacaklar. Ama şimdi böyle bir durum var. Arkasında siyasi bir hesap mı vardır, başka planlar mı vardır bilemiyoruz. Ama gerçekten de bu konuda Dışişleri Bakanlığı'nın, hükümetin başka konularda olduğu gibi özellikle bu vize konusunda ısrar etmesi gerekiyor. Vatandaşlarımız bu şekilde zorlukla karşı karşıya kalmayı hak etmiyorlar.
Evet Recep abi çok teşekkür ederim. Bu konuyu ele almaya devam edeceğiz. Güzel bir sohbet oldu. Bundan sonra değerli izleyicilerimiz, gazeteci değerli büyüğüm, sevgili Recep Eser bizlerle olacak. Gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. O nedenle bizim kanalımıza eğer hala abone olmadıysanız mutlaka abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Siz de gündeme getirilmesini istediğiniz her konuyu bizim sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşarak ya da bu videonun altına yorum yaparak yazabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz. Bunları da ele alacağız. Şimdi bu yayınımızın başında Recep abi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili çok çok önemli bir konudan bahsettim.
Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde taksitli bir şekilde arsaların ve villaların satışı başladı. Kısa bir süreliğine geçerli. Sadece 1 milyon TL peşinatla ayda 34 bin TL taksitle, yani 30 bin euro peşinatla ayda da 1000 euro taksitle 625 metrekare villa arsalarının satışı başladı. Dünyanın neresinde olursanız olun nasıl böylesine büyük bir fırsattan yararlanacaksınız? Kaz Dağları'nın eteğinde dünyanın en önemli plajlarının dibinde bulunan bu noktadan siz nasıl istifade edeceksiniz? İsteyene taksitle arsa, isteyene villa. Bunu anlatacağım. Bunun yanı sıra yine yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı sevindirecek olan bir haber vereceğim. Eğer geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi nasıl emekli olacağınızı anlatacağım. Hanımlara sesleniyorum. Siz geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi, şu an yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi emekli olabilir, emekli maaşı alabilirsiniz. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen bu iki konuyu anlatıyorum. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde siz sadece 1 milyon TL, yani yaklaşık 30 bin euro peşinatla villa arsası sahibi olacaksınız. Üstelik değerli izleyicilerimiz, geriye kalan kısmını 36 ayda, 3 yılda ayda sadece 34 bin lira taksitle, yani yaklaşık 1000 euro taksitle alabileceksiniz. 625 metrekare bu villa arsasının toplam fiyatı 66 bin euro. 30 bin euroyu peşin veriyorsunuz. Geriye kalan 36 bin euroyu ise 36 ayda aylık 1000 euro taksitle ödüyorsunuz. Ben taksit yapmak istemiyorum diyorsanız, peşin almak istiyorsanız da size indirim var. 625 metrekare arsa 2 milyon 40 bin TL, yani yaklaşık 60 bin euro değerli izleyicilerimiz, peşin almak isteyenlere. Siz eğer taksitle almak istiyorsanız ve 3 yılda ödemek istiyorsanız yaklaşık 66 bin euro, yani 2 milyon 210 bin TL'ye geliyor 625 metrekare arsa. Peşin almak isteyenlere indirim gerçekleştiriyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu fırsat sadece kanalımızın izleyicileri için geçerli. İmarlı olan bu arsalar, yani içerisine villa yapabileceğiniz bu arsalardan Siz dünyanın neresinde olursanız olun, şu anda ekranın altındaki Asos Arsa ekibinin telefonuyla WhatsApp üzerinden irtibata geçtiğinizde hemen arsanızın yerini seçebilir ve bu büyük fırsattan hemen yararlanabilirsiniz. Oksijeniyle, doğasıyla Kaz Dağları'nın eteğinde dünyanın en iyi plajlarının hemen yanında bulunan bu turizm cenneti noktada Asos bölgesinde artık sizin de taksitle bir arsaya sahip olmanız mümkün. Arkadaşlar, altyapı ile ilgili hiçbir sorunu olmayan, yol, su, elektrik, internet, telefon tüm altyapısı olan Kaz Dağları'na hakim bir noktada, üstelik imarlı olan, yani içerisine villa yapabileceğiniz bu arsalardan sınırlı sayıda vatandaşımız yararlanacak bu büyük fırsat, yani taksitle arsa sahibi olma fırsatı kısa bir süreliğine geçerli. 1 milyon lira peşinatla, yani yaklaşık 30 bin euro peşinatla 625 metrekare arsanın sahibi olacaksınız. Geriye kalan taksitlerini de 36 ayda ödeyeceksiniz. 1000 euro yaklaşık 34 bin TL yapıyor. Değerli izleyicilerimiz, siz de Türkiye'de yatırım yapmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız ve şunu da net olarak söyleyelim. 3 yıl sonra taksitleriniz bittiğinde bu arsalarınızın fiyatı minimum %100 yükselecek. Türkiye'de arsa almak demek para kazanmak anlamına geliyor. Dolarmış, euroymuş, dövizmiş, faizmiş, bunların hepsi bir tarafa, arsa yatırımı yapmak başka bir tarafa. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ikinci büyük müjdeyi veriyorum. Türkiye'de benim bir villam olsun. Türkiye'ye gittiğim zaman tatilimi kendi villamda geçireyim. Plajlara yakın olsun. Kaz Dağları'nın eteğinde olsun. Sağlığıma sağlık katmak istiyorum. Stressiz bir yaşam sürmek istiyorum diyorsanız villa sahibi de olabilirsiniz. Yine villaları da taksitle alabilirsiniz. Yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Asos Villa, Asos Arsa ekibiyle telefon numarasıyla hemen görüşebilirsiniz. Hemen irtibata geçebilirsiniz. Villanızı ya da arsanızı hemen seçebilirsiniz. Villalarımızın fiyatları 8,5 milyon TL, yaklaşık 250 bin euro. Taksitle sahip olabilirsiniz. Benim bütçem buna yetmiyor diyorsanız önce villanızın arsasını taksitle alabilirsiniz. 1 milyon TL peşinatla, geriye kalan kısmını ise ayda yaklaşık 34 bin TL, yani 1000 euro civarında bir taksitle alabilirsiniz. Eşinizle, dostunuzla, sevdiğiniz insanlarla komşu olmak için yan yana arsalar ya da villalar alabilirsiniz. Beni dünyanın neresinden izliyor olursanız olun.
Türkiye'de benim de bir arsam, benim de bir villam olsun diyorsanız bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelen bir fırsat. Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Hemen arsanızı ya da villanızı seçebilir ve bu büyük adımı atabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Kısa bir süreliğine geçerli bu fiyattan. Taksitle eğer Türkiye'de ben bir arsa yatırımı yapacağım diyorsanız ve Türkiye'nin en önemli turizm noktalarından bir tanesinde arsam olsun diyorsanız başka bir fırsat yok. İstanbul'a 3 saat, Kapıkule'ye 3 saat, İzmir'e 3 saat, Bursa'ya 2 saat mesafedeki Çanakkale ilimizdeki Asos bölgesindeki bu projeden artık siz de yararlanabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, tekrar ediyorum ve altını çiziyorum. Kısa bir süreliğine geçerli. Ekranın altındaki bu telefon numarasıyla hemen irtibata geçenler bu fırsattan yararlanacaklar. 1 milyon TL'yi ödüyorsunuz. Geriye kalan kısmını ise 36 ayda 3 yılda ayda 34.000 TL ödeyerek, yani aylık 1000 euro taksitle bundan istifade ediyorsunuz. Şimdiden dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun bu fırsattan yararlanacak olan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Yapmanız gereken şey çok basit. Hemen irtibata geçmek. Yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de sizin de emekli olma hakkınız var. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, siz yurt dışında ikametgaha sahipseniz Türkiye'de emekli olabilir, geleceğinizi garanti altına alırsınız. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi, beyefendiler size de söylüyorum, sizin de geçmişte Türkiye'de hiçbir sigorta girişiniz, çalışmışlığınız olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Ve bu emeklilik işlemlerini yaptırarak aslında yarınlarınızı garanti altına alıyorsunuz. 2024'de çok güzel bir şekilde başlangıç yapmak istiyorsanız bu iki fırsatı değerlendireceksiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaraları Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin telefon numaraları. WhatsApp'tan hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Mesaj atınca şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Sizi bilgilendiriyorlar ve emeklilik danışmanlığı almanız için size bir hesap numarası veriyorlar. Bir kişi sadece, bakın tüm işlemler dahil, Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm başvurularınız, dilekçeleriniz Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin uzmanları tarafından yapılacak.
Siz hesap numarasına parayı yatırdıktan sonra 150 euro makbuzunu yine aynı WhatsApp hattına gönderiyorsunuz ve görevli arkadaşlarımız size bir randevu günü ve saati veriyor. Randevu günü ve saatinde sizi Emekli TV'nin uzmanları, sosyal güvenlik uzmanları WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor. Tüm bilgilerinizi alıyor. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onları soruyorsunuz, cevaplarını alıyorsunuz ve daha sonra ilerleyen birkaç gün sonra size ikinci bir randevu veriliyor. İkinci randevu ve gününüzde yine uzmanlarımız sizinle irtibata geçiyor. WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartıyor. En kolay, en kısa zamanda nasıl emekli olacağınızı anlatıyor ve ardından da sizin tüm başvurularınızı yapıyor. Ek hiçbir ücret yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desen uçak bileti gittisi geldisi 1500-2000 euro. Vakit lazım, para lazım. Gitsen ne yapacaksın? Çünkü emeklilik Türkiye'de şöyle bir şey. Eğer yanlış bir dilekçe verirsen, yanlış bir form doldurursan devlete ödeyeceğin para iki katına çıkıyor, alacağın maaş da yarıya düşüyor. Arkadaşlar, emeklilik maaşı garanti bir para. Sağlıktan bedava yararlanıyorsun. Öyle ya da böyle cebine para gidiyor. Yani birileri şunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da eğer vatandaşa sosyal yardım vermezseler emekli maaşıyla geçinmesi imkansız. Çok az vatandaşımız yüksek emekli maaşı alıyor. Onun için hem orada yurt dışında emekli olabilirsiniz hem de Türkiye'de yasal hakkınız. Bu fırsattan yararlanmak isteyen özellikle hanımlara şu müjdeyi vereceğim. Eğer iki kişi, karı koca ya da bir arkadaşınızla birlikte danışmanlık alırsanız %50 indirim hakkı var. Yani iki kişi normalde 300 euro yapıyorken siz sadece 225 euro ödeyeceksiniz. Yani arkadaşlar kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için bu fırsat çok çok önemli. Durumunuzu öğrenin. Özellikle gençlere de sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek. Emeklilik planlamanızı yaptırabilirsiniz. Benim emeklilikte ne işim var demeyin. Gençler yine size sesleniyorum. Annenizi, babanızı da bu büyük fırsattan mahrum bırakmayın. Çünkü analar babalar çocuklarının cebinden para çıksın istemez. Ama bu iş başka bir şey. Annenize, babanıza emeklilik danışmanlığı alın, hediye edin ve durumlarını ortaya uzmanlarımız çıkarsın, tüm işlemlerini yapsınlar. Çocuğu olan hanımlar, bu fırsatı asla kaçırmayın. Türkiye'de geçmişte hiç sigortanızın olmasına gerek yok. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.